Yapılan basın toplantısına Türkiye Barolar Birliği delege adayı olarak Yaşar Meyvacı'nın ekibinde yer alan eski baro başkanı, CHP İl Başkanı Muzaffer Mavuk da hazır bulundu. Yaşar Meyvacı 5 Haziran 2011 tarihinde başkanlığa geldiğini söyleyerek, özellikle belirtmek isteriz ki Balıkesir Barosu'nun onurlu geçmişine sahip çıkarak sürdürmek, dik duruşunu koruyabilmek, bağımsızlığına gölge düşürmemek için seçimleri kazanmak adına hiçbir siyasi kuruluş, dernek, vakıf ve cemaatle pazarlık etmedik. Bu ve benzeri hiçbir oluşuma diyet borcumuz yoktur. Balıkesir Barosu'nun gücünü hiçbir şekilde, hiçbir kimseyle ve hiçbir zümreyle paylaşmamaya kararlıyız. Gücümüzü baromuzun saygıdeğer mensuplarından alarak ve yalnızca onlara karşı sorumlu olarak yolumuza devam etmek istiyoruz diyerek şunları söyledi.
Bizi basın aracılığıyla birilerinin seçilebilmesini sağlamak için sorumluluğunu yerine getirmeyenler olarak tanıtma çabalarını esefle kınıyoruz. Eğer bir kasıt yoksa bu husustaki bilgisizliklerini Avukat Muzaffer Zeybek, Avukat Senem Cürdeniz ve Avukat Kerem Şengider ile görüşerek giderebilirler. Seçilebilmek ya da birilerinin seçilmesine katkıda bulunabilmek için bu tür karalama ve hatta suçlamalarla hiçbir yere varılamayacağını hatırlatmak isteriz. Hiçbir koltuğun o koltuğa oturabilmek için birilerini karalamaya değmeyeceğini düşündüğümüz için bu tür tezgahlardan, ayak oyunlarından kaçınmaya özen gösteriyoruz.